Herkese merhaba. Uzun zaman oldu video paylaşamadık, biliyorum. İşte sezona başlamaya çalışıyoruz. Ufak tefek hazırlıklar yapıyoruz. Bugün dalış yapacağım. Tonoza bağlayacağım tekneye tekrardan. Yeni bir halat aldım. Eski halat biraz inceydi. Çekiniyordum. O yüzden de yeni bir halat aldım, 50 metre. Göstereyim size. Böyle. Bunu bağlayacağım. Tüpüm burada. Ekipmanlarım burada. Karşıda bir tonoz var. Teknelerin de kullandığı ortak bir tonoz. Ona bağlayacağım. Bir tane de şuraya yakına bir yere bir çapayla bir tonoz yapacağım. Daha güvenli olacak tabii böyle olunca. Çünkü bırakıp gidiyoruz. Rüzgar fırtına çıkıyor. Yani yarın bir gün biri çarpar buna, takılır falan, kopmasını istemiyorum. Daha kalın bir halatla bunu güçlendireceğim.
Arkadaşlar, dalışı bitirdim. Aşağıda görmüşsünüzdür. Amfora parçaları var. <laughs> Tarihi bir bölge burası biliyorsunuz. Limana da aslında bu yüzden herhalde limanı büyütmelerine izin vermiyorlar. Böyle dolaşsanız bir sürü parça var. Nereden geliyor nedir bilmiyorum. Biraz araştıracağım. Tarihini de bilmiyorum. Bir bakacağım ama nedir bunlar? Bir kent mi yoksa teknelerin getirdiği bir şey mi? İnanın hiçbir bilgim yok. Şimdi size nasıl bağladığımı göstereceğim tekneyi. Tekne sancak ve iskeleden iki tane ayrı şey attım. Tonoz attım. Bu şekilde. Diyeceksiniz ki bu kadar ufak tekneye ne gerek var bu kadar bir bağlantı. Arkadaşlar, tekne gidiyor. Bu tekneyi değiştirdik. Size sürprizimiz buydu aslında. Sezona farklı bir tekneyle gireceğiz. O da önümüzdeki hafta geliyor. Bitirdiler tekneyi. Hazır yani.
Geldiği zaman göstermek istiyorum. Şimdi bahsetmek istemiyorum tekneden. Bundan çok fazla büyük değil ama yine kamaralı. Bunun kamarası biraz bizi yordu. Anlatmıştık size de daha önce. Biraz kısa bunun kamarası. Yatmak zor oluyor. Biraz da hafif bir tekne olduğu için sallıyor. O yüzden bir büyüğüne geçtik. Bir büyüğü geldiği zaman size göstereceğim. Tanıtacağız yine. Anlatacağız nasıl bir şey olduğunu. Şimdilik bu kadar. Haftaya video hazır olacak geldiği zaman tekne. Birkaç işi kaldı. Ondan sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.